Merhabalar, bugün sizlerle hastalığı oluşturan etmenleri ve çözüm yollarını kısaca konuşacağız. Hastalığın ismi aynı olsa da her bir hastalığın o hastalığı oluşturma sebepleri tıpkı parmak izi gibi farklıdır. Genetik asla kader değildir. Çevresel faktörlerle beraber kontrol edilebilir. Genler aktifleştirilebilir veya susturulabilir. İyi haber şu ki kötü genleriniz olsa bile beslenme, detoksifikasyon ve özel besin takviyeleriyle genleriniz neredeyse tamamen düzgün işleyebilir. Genetiğin böyle deyip kabullenmek doğru bir yaklaşım değildir. Hastalığın oluşumunda 7 etkenden bahsedeceğim. İlk olarak beslenme. Biyokimyamız ve fizyolojimizin doğru çalışabilmesi için ham maddelere ihtiyacı vardır. Proteinler, karbonhidratlar, yağlar, vitaminler, mineraller, fitonütriyenler yeterli ve dengeli alınmalıdır. Eksiklikleri tehlikelidir. Birçok hastalığın oluşumuna zemin hazırlarlar. 2. Hormonlar. İnsülin, tiroid, cinsiyet, stres ve diğer hormonlarımız birbiriyle aynı moleküler senfoni gibi uyum içerisinde çalışırlar. Birinde dengenin bozulması vücudunuzda pek çok şeyi değiştirir. 3. İnflamasyon. Vücudumuzu dışarıdan gelen yabancı istilacılardan korumak zorundayız. Aynı zamanda kendi vücudumuzdaki anormal hücrelerden de korumak zorundayız. Bu koruma yetersiz veya fazla olduğunda hastalıklar ortaya çıkar. 4. Sindirim. Yediğimiz bütün besinlerin ve besin maddelerinin sindirimi, emilimi sağlığımız için kritik öneme sahiptir. Sindirim sistemimiz bizi toksinlerden, mikroorganizmalardan ve alerjilerden korumalı, atıkların atılmasını sağlamalıdır. Bu sürecin herhangi bir noktasında aksaklık olması hastalık oluşturur. 5. Detoksifikasyon. Vücudumuzun çevreden gelen hava, su, ilaçlarla aldığımız bütün toksinlere ve metabolik atıklara etkisiz hale getirip atılımını sağlamalıdır. 21. yüzyılda toksik yük büyük bir artış olmuştur. Vücudumuz onunla başa çıkmakta güçlük çekmektedir. Organizmadaki toksik yükleme hastalığa yol açmaktadır. 6. Enerji. Yaşam enerji demektir. Hücrelerinizde enerji tüketilmediğinde ölürsünüz. Enerji elde edilmesini sağlayan metabolizmanın düzgün çalışması ve hasarlardan korunması sağlık için temel öneme sahiptir. Hastalık oluşması enerji kaybıyla birliktedir.
7. Zihin. Anlam ve amacı olan bir hayatta yaşamak, sosyal bağların güçlü olduğu, topluluk bilinci, sevgi, desteğin dengede olduğu ve kişinin kendi gücünü hissettiği bir yaşam sürmek, sağlık için temel koşuldur. 21. yüzyılda büyük stres kaynakları olan sosyal yalıtılmışlık hali, aşırı çalışma ve kendini güçsüz hissetme gibi olumsuzluklar sinir sistemi üzerinde anormal stres yaratarak tükenmişlik sendromuna yol açmaktadır. Yapmamız gereken ilk adım olarak kötü şeyleri tespit edip hayatımızdan çıkartmak. Bunlar besin maddelerinden fakir işlenmiş gıdalar, toksinler, alerjenler, enfeksiyonlar, stres gibi dengesizlik yaratan unsurlar, bizi stres eden her şeyden uzak durmak. İkinci aşamada da iyi şeyleri eklemek. Yüksek kaliteli gıdalar, kaliteli yağlar, kaliteli proteinler, lif içeriği yüksek karbonhidratlar. Besin maddeleri, su, oksijen, güneş ışığı, hareket, uyku, gevşeme, sosyal yaşam, bağlanma, sevgi, anlam ve amaç eklemek.